Şimdi altyapılar için son derece uygun olan pas cut ve replace, yani yer doldurmalı serbest bir oyun gösteriyorum. Fakat oyun başlangıçtan itibaren, yani tam sahada fast break'i pas cut üzerine kurduktan sonra karşı sahaya geçince devamlı, yani continuity bir offense'e dönüşüyor. Şimdi bunun çalışmalarına şöyle başlıyoruz. Üçlü gruplar halinde başlıyoruz. Üçlü gruplardan ilk başlangıçta dribbling'le ortadaki oyuncu, üç kişilik gruplardan ilk öndeki oyuncu dribbling'le ortaya doğru gelirken topu yarı sahaya hemen geçmiş olan arkadaşına veriyor. Şimdi bu diğerlerine nazaran çok farklı bir konum. Biz genellikle fast break'lerde ortadan gitmeye alışıp ve pasları hep ortadan dağıtmaya alıştığımız için burada pas cut organizasyonunda burayı merkez olarak kabul ediyoruz. Merkezi orta olarak kabul etmiyoruz. Burayı böyle kabul etmemizin nedeni sahanın hem yukarısını hem de aşağısını görebilecek bir pozisyon olması. Oyuncu buradan topa, hatta bazı zamanlarda bu eşleşme olup da buradan oyuncuya pası veremezsek bu oyuncu ileriye gidip hatta geriye gelip, yani ileriye gidip tekrar geriye gelerekten bu pası almak durumunda kalıyor. Bunun sağdan veya soldan olmasında hiçbir önemi yok. Her iki taraftan da olabiliyor. Bu oyuncumuz bu topu aldığında ilk cut'ımız buradaki cut oluyor. Çemberin altına çok sert bir cut alıyor. Tabii Türkiye ortamında bu oyuncular cut savunmasına pek alışık olmadıkları için bu ilk cut vasıtasıyla ilk zamanlarda çok fazla sayı bulacağınızı garanti edebiliyorum. Bu hareketin neticesinde pası veren oyuncu aynı anda zaten pası verdikten sonra ters tarafın cut edeceğini bildiği için de muhakkak ters taraftaki replace ediyor. Yani boşalan yeri dolduruyor. Şimdi 3 kişilik bu çalışmanın devamında şöyle yapıyoruz. Alıştırmak için oyuncularımızı. Çember altına cut eden oyuncu dışarıya çıkıyor. Buradaki oyuncumuz pası çemberin altına atamadığı için karşıya bir cross pas atıyor ve aynı şekilde karşı çemberin altına iniyor. İndikten sonra da kendi tarafından dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıktığı anda yine buradaki oyuncumuz, dipten gelen oyuncumuz tekrar replace hareketini yapıyor. Replace hareketini yaptıktan sonra da buradan topu alıyor ve orta mesafeden şut atıyor. Şunu bir kere kesinlikle inanmanız gerekiyor. Her seferinde bomboş çember altından turnike bulmak imkansız. O yüzden oyuncularımızın orta mesafeden jump shot atmalarını destekleyeceğiz ve sürekli olarak özellikle bu drillin başlangıcında bu oyuncumuzun bu şutuyla oynamaya çalışacağız. Bu üçlü organizasyonumuzun bitişiydi. Eğer arzu ediyorsanız bu oyunu devam da ettirebiliyorsunuz. Nasıl devam ettirebiliyorsunuz? Diyelim ki buradaki oyuncumuz bu pozisyondaydı. Buradaki oyuncumuz bu pozisyondaydı. Bu oyuncumuzu dışarıya çıkardık. Karşıya pas verdik. Yine karşıya boş, boş cut yaptık. Daha sonra boşalan yeri doldurduk ve buradan pas aldık. Şimdi birçok cut oluyor ve replace oluyor. Her replace'in anlamı şu.
Bir close out. Yani muhakkak rakip takımdan birisi koşarak üzerinize gelecektir. Çünkü bir cut olmuştur. İnsanlar gömülmüşlerdir, üzerinize geliyordur. Şimdi bütün oyuncularımızın hepsi close out'a karşı birebir hücum etme şansına sahip olacaklardır ki bu oyuncu eğitim için son derece önemli bir konu. Şimdi gelelim dörtlü organizasyonuna. Dörtlü organizasyonunda yine çıkışta herhangi bir şekilde siz çıkışı yapabilirsiniz ama en arkadan gelecek olan oyuncu nispeten daha uzun boylu oyuncu. Daha uzun boylu oyuncu derken şunu kastetmiyorum. Yani bütün oyuncular aynı pozisyonu oynayabilirler. 5, 4 ama hareketli oyuncular olmak kaydıyla. Biz zamanında yani eskiden elimizdeki oyuncular yani milli takım müsabakalarda bazı oyuncuları pozisyonlarda yetiştirdiklerinden dolayı bölmek zorunda kalmıştık. Ama siz kendi takımlarınızı, oyuncularınızı şey yapabilirsiniz. Hepsine aynı hareketi uygulatabilirsiniz. Yine değişen bir şey yok. Diyelim ki C oyuncusu topu çembere atıyor ve topu guard oyuncusuna veriyor. Attıktan sonra da bir adım çizgiye basarak biraz gecikme oluşturuyor. Sahte bir yani gecikme olsun. Maç ortamına uyum sağlamak için. Yine deparlarımız var. Deparlarımızdan sonra top forvete geliyor. Forvetten çember altına iniyoruz. Replace ediyoruz. Bu oyuncumuz dışarıya çıkıyor. Karşıya pas atıyoruz. Bu oyuncumuz deparını atmaya devam ediyor. Buraya geliyor, karşıya geliyor. Tam bu pozisyonda normal pası veren oyuncumuz da cut'ını yaptığı zaman bu oyuncumuz burada beliriyor. Bu oyuncumuza pası veriyoruz. Bu oyuncumuza pası veriyoruz. Şimdi bundan sonrası birçok alternatiflerimiz var. Bu oyuncuya pası verebiliriz bir. Bu oyuncuya pası verebiliriz iki. Pardon, yanlış oyuncu gidiyor. Topu verebiliriz yani. Pası buraya verebiliriz. Pası buraya verebiliriz. Hatta ve hatta normalde 3'e 3 yaptığım olduğumuz gibi buraya da pası verebiliriz. Biz şimdi bu seçeneklerden buradaki oyuncuyu kullanıyoruz. Buna pası veriyoruz. Verdikten sonra karşıya drive ediyoruz. Karşıya cut ediyoruz. Çemberin altından topu alabilirsek alıyoruz. Buradaki oyuncumuz dışarıya çıkıyor. Pasa baktık, olmadı. Buraya verdik. İçeriye girdik. Dışarıdan topu aldık. Bu oyuncuya replace etti. Buradan şut attık veya herhangi bir organizasyon yaptık. Şimdi tekrar tekrar her bir yere pas verdikten sonra ne olacağını göstermek bayağı uzun süreceğinden dolayı burayı da geçiyorum. Biraz önce anlatmıştım. Tekrar görüntülerde geriye sararaktan hangi pozisyonlarda neler yapıldığını, ilk cut'ların ne olduğunu görebileceksiniz. Şimdi gelelim 5 numaranın oyuna dahil olduğu bölüme. 5 numara oyuna dahil olduğu zaman bakalım ne oluyor. Şimdi guard oyuncumuz burada. Diyelim ki 4 ve 5 numarası burada. Bu oyuncumuz burada. Bu oyuncumuz burada. Pasımızı verdik her zamanki gibi. Cut'ımızı yaptık. Dışarıya çıktık. Ters tarafı doldurduk. Bu oyuncumuz buraya pası attı.
İlk gelen oyuncumuz bu sefer çember altına saplandı. Top tarafına doğru saplandı. Bu oyuncumuz pası attıktan sonra, zaten buraya pası attıktan sonra PG oyuncusu buraya cut etmişti. Bu oyuncumuz da çember altına saplanmıştı. Bu oyuncumuz arkadan geldi ve 4 numara pozisyonda, yani yüksek posta kaldı ve buraya pasımızı verdik. Pası verdikten sonra topu çevirdik. Yükselen oyuncuya çevirdik. Çevirdikten sonra aşağıya cut ettik. Buradaki oyuncumuz topun yerini doldurdu. Bu oyuncumuz onun yerini doldurdu. Bu oyuncumuz bunun yerini doldurdu. Şimdi dolan oyuncuya pası verdik. Buradaki oyuncuya. Topu tekrar bu replace eden oyuncuya çevirdik. Ve bundan sonra düzenli motion offense'imize gidiyoruz. Cutting game'imize geçiyoruz. Pas cut, buraya geliş, dışarıya çıkış, pas, cut, dışarıya çıkış, buraya geliş, pas, cut, dışarıya çıkış, buraya geliş. Şimdi burada bir sorun yaşadık diyelim. C oyuncusu, bu tabii her bir an yaşanabilir, sadece en sonunda değil. Bu oyuncuya pası aldırmadılar. Bu oyuncu pası alamadığını gördüğü zaman aniden bir backdoor cut yapıyor. Onun yerini bu oyuncu dolduruyor. Bu oyuncu dışarıya çıkıyor. Burada pası veriyoruz. Yine aynı hareketler devam ediyor. Pas, yukarıya doldur, dışarıya. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki tane farklı olay var. Bunlardan bir tanesi transition sırasında pas cut ki bu müthiş yararlı bir organizasyon. Son derece serbest, sadece çapraz cutlarla ve basit felsefeyle oluşturuluyor. Daha sonraki bölüm ise yarı sahada dengeli savunmaya karşı cut, replace ve cut pass ve replace ile oluşan hadise.